Bir bilsem. Nereye kayboldu bunlar ya? Bayıldı adam tepede.
This way to the play zone.
Tepede burada. Giderken bana kit at. Kitim yok. Öleceğim o zaman lan. Beni kurtar bari gel. Gel beni kurtar bari. Tamam bende var bir tane. Gel beni kurtar.
Flank left.
Oğlum hadi lan. Çıkamayacağım. Bari al benim çantayı al lan bari. Lan bir kişi kalmıştı ya. Bari videoyu çek, video da almadın. Sesin geliyor. Alsan sesin gelmez. Ha. O arabada kaçan çocuk kaldı. Bekle ağrı kesici iç, ağrı kesici doldur. Ha, alan gelsin. Boş ver. Adamı arayacaksın, adam seni arasın. Boş ver. Sen bir yerde dur.
O kayanın orada kal ya. Bak gördün adamı. Kendini gösterdi tamam. O kayaların arasından yer değiştirme yapabilir. Ha bak orada. Arabayı patlat la. Oğlum ne yapıyorsun? Arabayı patlatsana. Adamsın. Oğlum ayak izi var.
Gördün mü?
Evet. Hangi binaya?
Attack the mark.
Adam olduğunu düşünüyor musun? Yukarıya bomba attım. En üst kata attım. Ha, adam var. Ayak izi çıktı. Nerede? Peki. Nerede?
Attack the mark.
Oğlum nereden sıkıyor adam? Başka bir mi geldi? Ulan elimde kit mit de yok ya. Senin çantayı alayım ben.
Sen öldün ben de ölürüm oğlum. Nerede adam? Adamlar nereden sıktı lan? Yo. Yo. Görmüyorum ki ben. Ben görmüyorum ki. Sen nasıl görüyorsun? O zaman arkalayacak bu. Bende görünmüyor. Ben de anlamadım. Nereden sıkıyorum bu? Şimdi gördüm ya. Devam mı?